Hey, hazır mısınız? Bugün sizlerle birlikte büyük bir aranın ardından sonra Roblox Squid Game oynuyoruz. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, videomuza geçtik. Ama niye ben başlamasını istiyorum? Benim bedenim nerede? Heh, geldi bedenim. Şimdi haydi başlayalım. Aha. Başla başla başla. Resmimi çek. Resmim çekildi. Evet. Bu arada Squid Game filmini izleyenler yoruma yazsın. Onlara kalp atacağım. Ve arkadaşlar başka ne oyunlar oynamamı istiyorsanız söyleyin. 5, 4, 3, 2, 1. Başla. Önünde muz kafalı gidiyor. Ben niye böyle hızlı koşamıyorum ya? Ben niye yavaş? Red light, green light. Giriyoruz. Girdik. Banana dog. Oh my god, banana dog. Ve bir daha ne kadar videonun süresini olmasını istiyorsunuz onu da söyleyin. Yani arkadaşlar yarın da video gelecek. Bunu montajlamam lazım. Saat 9'da atacağım bu videoyu. Montajlamam çok uzun sürüyor yani. Bakalım inşallah kazanırız. Bu akşam da video çekeceğim ama yarın saat 4'te atacağım. O videoda Bedwars oynayacağız. Bir arkadaşımla birlikte. Green light, red light. Çok korkuyorum. Ölmek istemiyorum. Çok sessiz. Bir dakika arkadaşlar, ben buraya geçeyim. Sonra konuşacağım. Green light. Red light. Çok korkuyorum arkadaşlar ya. Allah, geçeceğim, geçeceğim, geçeceğim. Şimdi gel lan buraya. Sen öldüreceğim oğlum. Çirkin. Arkadaşlar gelin çirkin bebeği öldürek. Allah. Vurun. Vurun vurun vurun. Allah Allah. Vurun vurun. Allah Allah dedi genç Osman. Lan sen kimin kankalarını öldürüyorsun? He? Şerefsiz. Özür dilerim, küfür yok.
No küfür. Niet küfür. Yok söyüş. Azerbaycanca. Yani Azerice öyle oluyor. Türkçe hayır. Küfür. Aha, bundan sonra galiba şeker kırmamacaydı. Şeker kırmamaca da kolay ya. Onu kolayca yapabiliriz. Dakika Facecam'in dakikası 3 dakika 52 saniye. Çok kolay, çok. Evet, açıl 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 açıl. Ne diyorsun? You will know project to another game mode. Arkadaşlar, ben İngilizce bilmiyorum. Bozuk. İngilizce bozuk. Bu da bir bu kelimem benim Among Us videomda söylemiştim. İngilizce bozuk bizde. Aha. Honeycomb. Girdik. İnşallah ben hepsi gelir. Yıldız da gelse yaparım. Kare de gelse yaparım. Üçgen de gelse yaparım. Daire de gelse yaparım. Squid Game, Squid Gamer. Brawl Stars da gelebilir arkadaşlar. Brawl Stars'ta yeni hesap açtım. Benim ana hesabıma hiçbir şey çıkmıyordu. Ben de yeni hesap açtım ve içine Nani çıktı. Gale çıktı. Ne ararsan var hesapta. Üçgen geldi bu arada bana. Evet, ben bitirdim. 225 coins. Ha, bu arada arkadaşlar ben guard olabilirim. Yani savaşçı onlar üçgen kafalılar var ya. Onlardan alabilirim. 350 coins topluyorum ve ondan sonra da guard olacağım. Yani üçgen kafalı. Eğer istiyorsanız olacağım. Yani Squid Game videosu yine gelecek. Ama savaşçı olarak. Hadi yapabilirsiniz. Güveniyorum size. Güzel. Dark Tet 23. Bu video saat 9'da yayınlanacak. Montajlanıp, facecamlenip. Of, bekleyelim. Bekleyelim, bekleyelim.
고구마 꽃이 피었습니다. Komik komik videolar atma. Telif yedi. Bekleyelim. Son bir dakika. 59, 58, 56, 55, 54, 53. Bakın göstereyim. Allah. Telefondan oynuyorum arkadaşlar. First is an ordinary. Hangisiydim oğlum ben? Aha. Allah, şimdi gece olacak. Savaş yapacağız. Squid Game filmine bakanlar bilir. Ben kaçar. Ben kaçar. Uhuhu. Allah. Allah, evet. Şimdi açıyoruz. Parkuru yapacaktım da yapamadım. Gel lan buraya, öldüreceğim. Punch'ım gelsin. Punch on punch. Nereye gittin oğlum? Punch on punch. Sen beni öldüremezsin. Ama ben seni öldürebilirim. Lan niye oynamıyor bu? Bu niye oynamıyor? Kanka galiba diyor ki bug oluyor. Öldü. 30 dolar. O zaman herkesi öldürelim biz. 30 dolar geldi ya. Güzel. O zaman seni de gel öldüreyim. Punch on punch. Kanka beni öldürme ha. Sakın. Sakın ama sakın beni öldürme.
Lan. Gelin lan, kim geliyorsa. Gelen baba yiğittir. Gelmiyor. Demek ki baba yiğit değilmiş. <gasps> Onu öldüreyim. Gel lan buraya. Canı az kalmış o zaten. Aa, öldü. Ama ya ben öldüremedim. Noob. Aha. Gel lan buraya. Pançom, pançom, pançom. Ama ya. Herkes hayatta kaldı. Bunu öldüremedim ya. Çok üzüldüm. Aha. Gülme lan. Gülme komşuna, gelir başına. Hala çekmede kaybetmeyek. Bir tane olsun. Kaybedersek de hiçbir şey olmaz çünkü 10 dakika olmuş. Face'in dakikası 10 dakika olmuş. Bunun dakikası bilmiyorum. Belki bunun dakikası daha. 55'in üzerine 25. Bir dakika. 80 yapıyormuş. O zaman 25 daha alırsak. Aha. Şimdi halat çekmeye gidiyoruz. Bu videoyu da montajlamak var ya. Çok iş var, çok iş. Evet, geldik. Timde çok adam var, sonra girer. Ben bunu istiyorum. Ben buna gireceğim. Aa, burada. Aa. O zaman ben de buraya geleyim. Hepsi buraya gitti. O zaman kaybeden olmayacak ki. Oha. Bas, bas, bas. Kaybedeceğiz ya. Biz maviyiz değil mi? Haydi yapabiliriz. Bakalım kim kazanacak. Ben basmayayım.
Bak. Kaybeder. Aa, ben öylesine demiştim ama. Neyse. Lobiye dönelim ve vedamızı edelim. Lobiye dönelim. Lobi, lobi. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup ve like atmayı unutmazsınız sevinirim. Burada bir video çıktı. Burada da bir kanalımın karakteri var, ne bileyim yani. Abone olursunuz oradan da işte. Bye bye.